Soğan, günlük beslenmede tüketiciler tarafından tercih edilen, içerisinde çeşitli vitamin, mineral ve sağlığı geliştirici kimyasallar bulunduran bir bitkidir. Bitkilerde bulunan ve hastalıklardan koruyucu etkiye sahip olan kimyasallara fitokimyasal denir. İyi bir fitokimyasal kaynağı olan soğan, düzenli tüketiminde hastalıkları önlemeye ve sağlık durumunu geliştirmeye yardımcı olur. Günümüzde tüketiciler tarafından hastalıklardan korunmak için kaliteli besin değerine sahip yiyecekler tercih edilir. Zengin besin içeriği ile tüketiciler tarafından tercih edilen soğan suyu, soğanın suda kaynatılarak posasından ayrıştırılması ile elde edilir. Soğan suyunun içerisinde bulunan kuersetin, hastalıkları önlemeye ve sağlığı korumaya etkili olan fitokimyasallardandır. Kuersetin antioksidan, vücudu zararlı serbest radikallerden koruyan maddeler, antienflamatuar, enfeksiyon önleyici ve antiviral, virüslere karşı etkiye sahiptir. Kolesterol düzeyini koruyarak kardiyovasküler, kalp ve damar hastalık riskini azaltır. Vücutta histamin salgılanmasını baskılayarak alerji ataklarını önler. Soğan suyunun yararları. Soğan suyu, zengin besin içeriği ile antioksidan, antiviral, antienflamatuar ve antikarsinojenik, kanser oluşumunu engelleyen özellik gösterir. İnflamasyonu, iltihaplanma, önlemede etkilidir. Fitokimyasallar, diyabet, obezite, kalp hastalıkları, yüksek kolesterol, bazı göz rahatsızlıkları, katarakt gibi ve hipertansiyon, yüksek tansiyon gibi hastalıkların önlenmesinde ve tedavi edilmesinde etkili bileşiklerdir. Soğan suyu içerisinde bulundurduğu fitokimyasallar sayesinde bu tür hastalıkların tedavisinde destekleyici bir etkiye sahiptir. Soğan suyu ne işe yarar? Soğan suyu, farklı hastalık gruplarının önlenmesinde ve tedavisinde etkilidir. Soğan suyunun etkileri şu şekilde sıralanabilir. Yaşlanma karşıtıdır. Yaşlanma, bireyin fiziksel ve bilişsel fonksiyonlarında gerileme yaşandığı ömür boyu süren bir dönemdir. Taze soğan içerdiği fitokimyasallar ile cilt elastikiyetini arttırır, yaşlanma karşıtı etki sağlar. Saç dökülmesine karşı etkilidir. Saç dökülmesi tıpta alopesi olarak adlandırılır. Günlük, yüz tel kadar dökülme normal olarak karşılanır. Genetik faktörler, beslenme yetersizliği, çeşitli hastalıklar ve yaşa bağlı olarak saçtaki dökülmeler artabilir. Soğan suyu düzenli tüketimi sonucunda yeni saç oluşumunu destekler, saç dökülmesini önler, saçın uzamasını ve gürleşmesini sağlar.
Testosteron üretimini arttırır. Testosteron vücut tarafından sentezlenen, erkeklerde seks karakterlerinin gelişmesini ve sperm oluşmasını sağlayan bir hormondur. Soğan suyu tüketimi vücutta testosteron üretimini arttırır ve cinsel işlev bozukluklarını önler. Benign prostat hiperplazisi tedavisinde etkilidir. Prostat bezi sadece erkeklerde bulunur ve erkek üreme organlarından biridir. Prostat bezi, erkek üreme hücreleri olan sperm hücrelerinin korunması ve taşınmasını sağlayan meninin bir kısmının üretilmesini ve salgılanmasını sağlar. Benign prostat hiperplazisi elli yaşın üzerindeki erkeklerde sık görülen, prostat bezinin iyi huylu büyümesi olarak tanımlanan bir üriner sistem hastalığıdır. Düzenli soğan suyu tüketimi benign prostat hiperplazi gelişmesini önlemeye yardımcı olur. Katarakt oluşumunu önlemede etkilidir. Katarakt tedavi edilmezse görme kaybına neden olan önemli bir sağlık sorunudur. Gözde net görüntü oluşmasını sağlayan yapıya lens, mercek denir. Normalde saydam yapıda olan lensin çeşitli nedenlerle bulanıklaşması durumuna katarakt denir. Günümüzde katarakt için uygulanan tedavi yöntemi ameliyattır. Göz sağlığına dikkat etmek katarakt gibi bazı göz hastalıklarının oluşmasının önüne geçer. Antioksidan özelliği ile bilinen soğan suyu, düzenli tüketimi sonucunda lenste oluşabilecek bulanıklaşmaları engelleyerek katarakt oluşumunu önler ve göz sağlığına iyi gelir. Osteoporoz riskini azaltır. Vücut için önemli minerallerden biri olan kalsiyum kemikler tarafından depo edilir. Kemiklerde oluşan kalsiyum eksikliği sonucunda kemik yapısı zayıflar ve kırılma riski artar. Bu durumda osteoporoz denilen kemik rahatsızlığı ortaya çıkar. Artan yaş, kadınlarda menopoz sonrası dönem, D vitamini eksikliği ve yetersiz beslenme osteoporoz için risk faktörleri arasındadır. Doğru beslenme, osteoporozu önlemede ve tedavisinde etkilidir. Soğan suyu antioksidan aktiviteleri iyileştirerek kemik kaybını önler ve osteoporoz oluşma riskini azaltır. Hiperlipidemiyi önler. Kanda bulunan yağların normalden fazla olmasına hiperlipidemi, yüksek kolesterol denir. Tedavi edilmeyen yüksek kolesterol kalp ve damar hastalıklarının oluşmasına zemin hazırlar. Soğan suyu kanda bulunan yağların seviyesini azaltarak yüksek kolesterolü önler, kalp ve damar hastalıklarının oluşmasını engeller. Diyabet tedavisinde etkilidir. Diyabet, pankreas tarafından salgılanan ve kan şekerini düzenlemede görevli hormon olan insülinin, yeterli üretilmediği ya da üretilen insülinin kullanımında bozukluk oluşması sonucunda, kandaki şeker düzeyinin yükselmesiyle gelişen bir hastalıktır.
Halk arasında şeker hastalığı olarak da bilinir. Düzenli soğan suyu tüketimi kan şekerini düzenleyerek diyabeti önler. Kan pıhtılaşma bozukluklarını önler. Soğan suyu kan sulandırıcı etkisi ile pıhtılaşma bozukluklarını, pıhtılaşma sonucu oluşabilecek kalp ve damar sistemi hastalıklarını önlemede etkilidir. Cilt sağlığında etkilidir. Antimikrobiyal özellik gösteren soğan suyu, vücutta oluşabilecek akneleri önler, var olan aknelerin iyileşmesine katkı sağlar. Cilt elastikiyetini arttırarak kırışıklıkların oluşmasını önler. Kanser oluşumunu önler. Hücrelerin kontrol dışı bölünüp çoğalması ve bulunduğu dokuya zarar vermesi durumunda kanser hastalığı oluşur. Soğan suyu içerisinde bulunan fitokimyasallar sayesinde kanser hastalıklarını önleyici ve tedavi edici özelliklere sahiptir. Enfeksiyon oluşumunu önler. Soğan suyu antienflamatuar etkisi ile vücutta oluşabilecek enfeksiyonları önler, var olan enfeksiyonların vücuttan atılmasını sağlar. Soğan suyunun rahime yararları. Tıp dilinde uterus olarak adlandırılan rahim, kadınlarda mesane ile rektum arasında bulunan, kas ve bağ dokusundan oluşan bir kadın üreme organıdır. Hamilelikte bebek uterusta gelişim gösterir. Uterusta bulunan kaslar doğum sonrası kanamayı kontrol eder. Uterus kadın sağlığı açısından önemli bir organdır. Uterusta oluşan sorunlar döllenmeyi ve gebe kalmayı olumsuz etkiler, mevcut gebelikte erken doğum veya düşüğe yol açar. Soğan suyu içerisinde bulunan fitokimyasallar sayesinde uterus sağlığını geliştirerek kadınlarda uterus kaynaklı rahatsızlıkların önlenmesini sağlar. Rahim kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden birisidir. Rahim kanseri rahmin içini döşeyen tabakadaki hücrelerin kontrolsüz çoğalması ile oluşur. Adet düzensizlikleri rahim kanseri için risk faktörüdür. Soğan suyu tüketimi adet düzensizliklerini tedavi edebilir ve rahim kanseri oluşmasını önleyebilir. Soğan suyunun bağışıklık sistemine yararları nelerdir? Günümüzde hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde besin değeri yüksek olan yiyecekleri tercih etmek önemlidir. Soğan besin değeri yüksek bir sebzedir. Soğan suyu antioksidan özelliği ile vücutta oluşabilecek doku hasarını ve kanser oluşumunu önler, kalp ve damar sağlığını iyileştirerek kan basıncını ve yüksek kolesterolü düşürür, kalp krizi riskini azaltır ve kanı sulandırarak kanda pıhtı oluşmasını önler. Bağışıklık sistemini güçlendirerek vücut direncini arttırır. Soğan suyu antienflamatuar etkisi ile vücutta oluşabilecek enfeksiyonları önler ve var olan enfeksiyonların tedavisinde kullanılır.
Soğan suyunun cilde yararları nelerdir? Soğan suyu ayrıca cilt elastikiyetini arttırarak yaşlanmayı geciktirir. Vücutta akne oluşumunu önler ve var olan aknelerin tedavisinde etki gösterir. Erkek ve kadın sağlığını geliştirici besin öğelerine sahip olan soğan suyu, erkeklerde testosteron sayısını arttırarak cinsel işlev bozukluğunu önler. Soğan suyu regli düzensizliklerine iyi gelir mi? Soğan suyu kadınlarda regli düzensizliklerini tedavi ederek hastalıkların oluşmasını önler ve üreme sağlığını destekler. Menopozla birlikte vücutta kemik kaybı oluşmaya başlar. Soğan suyu tüketimi kemik sağlığını geliştirerek kadınlarda menopoz döneminin daha sağlıklı geçmesini sağlar. Her besinde olduğu gibi soğan suyunun da kontrolsüz tüketilmesi vücutta istenmeyen yan etkilere neden olabilir. Soğan suyunu doktorunuza danışarak tüketmek, istenmeyen yan etkilerin oluşmasını önler. Siz de soğan suyunu beslenmenize dahil etmek istiyorsanız, mutlaka doktorunuza danışın. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.